Samanlı Dağları arasında bulunan doğa harikası Nüzhetiye Şelalesi, sıcak havalarda doğaseverlerin uğrak noktası oluyor. Gölcük ilçesine bağlı Nüzhetiye köyünde bulunan şelale, zengin bitki çeşitliliğiyle ziyaretçilerine eşsiz güzellikler sunuyor. Samanlı Dağları'nın arasında yer alan Nüzhetiye Şelalesi, özellikle sıcak havalarda su seviyesinin yükselmesiyle ziyaretçilerinin vazgeçilmez rotası arasında bulunuyor. Görsel güzelliğiyle ziyaretçilerini cezbeden Nüzhetiye Şelalesi, doğa aktivitesi yapabilme imkanı da sağlıyor. Yaz sıcaklarının bunalttığı bu günlerde serinlemek ve doğayla iç içe olmak isteyenler Nüzhetiye Şelalesi'ne yöneliyor. Yemyeşil ağaçlar ve kuş sesleriyle vadi içerisinden 5 kilometrelik zorlu parkuru tamamlayan doğaseverler 12 metreden gürül gürül akan şelalenin sularına kendilerini bırakıyor.